Her gün düzenli olacak şekilde sebze meyve tüketmeyen, sağlıksız beslenen, ara öğünlerini atlayan, sık seyahat eden, hareketsiz olan bireyler, aynı zamanda yüksek miktarda alkol ve kahve tüketen bireyler ki bunlar karaciğeri ciddi anlamda yormaktadır. Mutlaka bu detoks çaylarını tercih etmelerini öneriyorum. Çünkü ödem ve şişkinlik, gaz şikayeti olanlar da aslında detoks çaylarından faydalanabilirler. Detoks çayları aynı zamanda hem toksinleri arındırır vücudumuzdan hem de su tüketimini de desteklemektedir. E, günde bir litre kadar su tüketimine ilave olacak şekilde bir buçuk litre kadar da bu hazırlanmış olan detoks çaylardan rahatlıkla da tercih edilebilir. Ancak hamilelik ve emziklilik dönemindeki bireyler hekimlerine danışmadan e, lütfen bu çayları tüketmesinler. Özetle detoks çayları vücudun toksinlerden arınmasını sağlayıcı etki göstermektedir ve vücudun canlanmasına yardımcı olmaktadır.